Evlenmeye mani olmayan bekârları evlendirmek ümmeti Muhammed'in vazifesidir. İmkânı olduğu halde evliliği geciktirmek şerre kapı açmaktır. Vakıf ve derneklerimiz hatta varlıklı kardeşlerimiz evlenmek isteyip de evlenemeyen gençlerimize yardımcı olmalıdır. Rahmetli muhterem pederimiz gençlere evlene ayrı bir hususiyet verirlerdi. Senede bir gün 10-15 kişinin birden düğünü yapılırdı Hüdayi Vakfı'nda. Tabii bunun da inşallah devam ettirmemiz icap ediyor. Yine oluyor ama daha da canlandırmamız lazım. Evlilikte dindarlığı ve ahlak güzelliğini öne almalıdır. Evliliği zorlaştırmak, fitne kapısı aralamaktan kaçınmalıdır. En hayırlı sadaka-i cariye evliliğe vesile olmaktır. Burada Muhyiddin Arabi Hazretleri buyuruyor ki, evliliğe vesile ol diyor. Sen de onların yaptıkları amellerinden sana sadaka-i cariye gelir. Vesile olduğun için sadaka-i cariye gelir. Ancak küfüv şarttır. Mevlana diyor, bir ayakkabı dar gelirse öbür ayakkabının bir kıymeti olmaz. Onun için en çok tarafların bakacağı zevc ve zevce küfüv mü değil mi? Oraya dikkat etmek lazım. Velhâsıl bugün bilhassa bu aileye yapılan saldırılar karşısında erkek ya da kızlarımız salih saliha eş bulmak ve onların evliliğine vesile olmak durumundayız. Tabii tekrar evlenecek gençlerde denklik mühimdir. Gençleri evlenme, eş bulmakta kendi haline bırakmak pek muvafık değildir. Onlar yapılıyor, arkadan mahkeme kapılarına gidiyorlar.